Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ekrandaki yasal sorumluluk metnimizin tamamını okumadan videoya devam etmeyiniz. Hatırlatmamızı da yaptıktan sonra hisselerimize geçebiliriz. Bugün 4 adet hisse incelemesi yapacağız. Bu hisselerimiz Avrupa Holding, Kozmos Holding, Marka Holding ve RAL Holding hisseleri olacak. Avrupa Holding hissemizden başlayalım. Avrupa Holding hissemiz hakkında bir şeyler söylemeden önce kanalımıza henüz abone olmadıysanız abone ol linkine tıklarsanız memnun oluruz. Evet, Avrupa Yatırım Holding hissemizin grafiğini küçülttüğümüz zaman yine çok yüksek bir tepe görüyoruz. Hissemizin şu andaki fiyatı yaklaşık 35 TL, zirvesi ise 175 TL. Bayağı bir arada uçurum var. Biraz daha yaklaştıralım grafiğimizi. Yaklaştırdığımız zaman ne görüyoruz? Büyük bir tepe, küçük, küçük, küçük tepeler görüyoruz. En son hissemiz ne yapmış? En sonki yükselişi daha önceki 1-2 tepeyi de geride bırakmış. Gayet güzel yükselmiş. Hem de hacimli hacimli yükselmiş. Merak ettim. Bir ölçelim. Başlangıç noktamız burası. Buradan yukarıya aldığımız zaman %43'lük bir yükselişi çok kısa bir süre içerisinde Avrupa Yatırım Holding hissemiz yapmış. Ondan sonra ne olmuş? Ondan sonra olan şey şu. Hissemiz düzeltme yapmış ama düzeltmeyi de ciddi bir oranda yapmış. Yüzde kaç düşmüş? Yaklaşık %20 düşmüş. Yani 40 çıkmış, 20 düşmüş. %50 oranında bir düzeltme yapmış. Bu saatten sonra hissemizden biz ne bekleriz? Hemen onu söyleyelim. Onu söylemeden önce bu beyaz çizgimizi hemen bir mavi yapalım. Kafamız karışmasın. Uzattık. Şimdi hissemizin normalde düşmesini beklediğimiz yer aslında neresiydi bugün? 35,60 idi. Fakat yataydaki daha önce gelmiş olduğu noktaları kendisine bir zemin noktası yapmış. Zaten mavi çizgimiz de kesişmekte bu zemin noktasıyla. Nihayetinde aynı yerde buluşuyorlar. Bu saatten sonra olması gereken şey şu.
Hissemiz normalde mumumuz 35,63 seviyesine pazartesi günü daha sağlam bir şekilde değebilir. Veyahut hali hazırda hissemiz zemine değdiğini varsayarak yukarıya doğru yönelebilir. Yani şundan bahsediyoruz. Şu andaki seviyesi kaçmış? 36,34'müş. Yani 36,34 seviyesi ile, evet, 36,34 seviyesi ile 35,89 arasında çok fazla bir farkı yok. Bu hissenin daha fazla düşüp düşmeyeceğine bakmamız gerekiyor. Daha fazla düşeceğini ben zannetmiyorum. Daha fazla düşecek olursa hem burada oluşturmuş olduğu zemini kırmış olacak hem de mavi zemin noktamızı kırmış olacak. Hisseye pazartesi günü giriş yapılabilir. Aslında bugün de yapılabilirdi, dün de yapılabilirdi. Bize en fazla verebileceği zarar sanki bekletmek gibi olur. Bekletmekten kasıt nedir? Hissemiz yatay bir düzlemde yoluna devam edebilir. 3 gün, 5 gün, 6 gün. Sonrasında ne bekleriz? Sonrasında bu iki tepeyi geçip, bunu da geçip şu seviyeye ulaşmasını, yani 52,11 seviyesine ulaşmasını bekleriz. Oraya ulaştıktan sonra ne yapacak? El mahkum burayı da geçmek zorunda. Kaç günde geçeceğini bilemiyorum ama illaki günü gelince hissemiz burayı da geçecektir diye düşünüyorum. Ama burası bile neymiş? Küçülttüğümüz zaman gözle görülmeyecek kadar böyle küçük bir nokta olarak kaldı. Önümüzde uzun bir yol var. Daha büyük bir tepe var. O tepenin de ardında daha büyük bir tepe. Onun da ardında daha da büyük bir tepe derken çok egzantrik bir hissemiz Avrupa Yatırım Holding hissesi. Yani bulunduğu yer itibariyle aslında cezbedici bir hisse. Neden? Yani yine düşmüş. Geçmişte yaptıkları geleceğinin teminatı ise daha bir hafta önce işte bunu yapmış. Bunu yapan hisseden tekrar bunu yapmasını bekleyebilir miyiz? Gayet tabii bekleyebiliriz. O yüzden normalde hisseye giriş yapmak için, alım fırsatı için doğru bir yerdeyiz diye düşünüyorum. Ama siz benim bu sözüme güvenip de bu hisseye yüklü miktarda giriş yapmayın. Kendi kararlarınızı kendiniz verin. Daha sonra da pişman olmayın. Her sakallıya hoca demeyin.
Vesaire vesaire. Siz beni anladınız. Ama yine de grafiği küçülttüğüm zaman bu tepe benim hoşuma gitmiyor değil. Neyse, bunu kapattık. Bunun çok daha küçük hali Begyo hissesinde de vardı. Onun grafiğini de seviyorum. O da bu tarz böyle büyükten küçüğe doğru küçülen bir yapı vardı Begyo hissesinde de. Neyse, bu hisse hakkında daha fazla bir şey söylemeye gerek var mı? Yok. Artık kapatabiliriz Avrupa Yatırım Holding hissemizi. Bunun dışında ikinci hissemiz neymiş? Kozmos. O Kozmos'a bakmadan önce Avhol'ün yani Avrupa Yatırım Holding'in bilançosuna hızlıca bakıyorum. Yıllıkta çok çok iyi rakamlar, çeyrekte çok güzel rakamlar. Bir sonraki hissemize de bakalım. Kozmos Yatırım Holding. Güzel mi? Evet. Öz kaynaklar %79 çok iyi bir oran. Satış %26 güzel bir oran. FAVÖK güzel. Net dönem karı da yükselmiş. Çeyreklikte mükemmel bir artış var. Kozmos da güzel. Onun dışında birazdan inceleyeceğimiz hissemiz Marka Yatırım Holding. Bunun bilanço verileri de çok harika duruyor. Nasıl bu kadar yükselebilmiş bilemiyorum ama müthiş bir bilanço gibi gözükse de çeyrekte niye böyle bir absürt sonuç çıkmış onu bilemiyorum. Yani düşmüş çeyrekte. Önemli mi? Çok önemli değil. Geçtik. Son hissemizin bilançosuna bakıverelim. RAL Yatırım Holding. RAL Yatırım Holding'in bilançosu da harika. Yani bugün inceleyeceğimiz 4 hissemizin 4'ünün bilançosu da güzel. Avrupa Holding'i inceledik. Sırada Kozmos var. Onun da hemen teknik grafiğini açıverelim. Grafik bize ne diyor? Bakalım. Şu mavi çizgi halen önemini yitirmemiş. Şöyle de indirebilir miyiz? Şunu bir kaldıralım. Geldik. Buraya indirdik. Evet. Buradaki ince mumu yok saydık. Evet. Hissemizin grafiğini bir küçültelim. Ne görüyoruz? Bunda çok büyük bir dağ yok. Diğerlerinde olduğu gibi, fakat güzel bir yokuş var. Yokuş aşağıya giden bir mum silsilesi bulunmakta.
Şimdi hissemiz ne yapmış? Birkaç gün önce hacimli yükselişler göstermiş, yataya bağlamış, sonra tekrar aşağıya düşmüş. Aşağıya düştüğü zaman ne anlıyoruz biz buradan? Şimdi bugün bir önceki günün zirvesini geçmiş. Bugünün dip noktası da bir önceki günün dip noktasının üstünde kalmış. Gayet güzel. Yani az da olsa yukarıya doğru bir yönelim var gibi hissemizde. Yarın tekrar yukarıya doğru bir iğne bile atacak olsa kapanış değeri de 112'nin üstünde olacak olursa, hatta ne diyelim 113,50'nin üstünde olursa o zaman çok daha güzel bir yöneliş yaptığını anlayabiliriz. Yukarıya doğru tam manasıyla yükseldi diyebiliriz. Yükseldiği zaman da alım fırsatı başlamış olur Kozmo Yatırım Holding hissemizde. Aldığımız zaman nereye gideriz? İlk gideceğimiz yer 128,38 seviyesi olur. Onu geçtiğimiz zaman da 141,59 seviyesi bizi bekler diyebiliriz. Kozmos'u da hemen kapattık. Bir diğer hissemiz olan markaya geçtik. Bu marka hissesini aslında ben bilmiyor idim. Yeni öğrendiğim bir hisse. Nedendir bilinmez. Pardon. Şimdi hissemiz ne yapmış? 10. ayın 11'inde çok güzel yükselmiş. Daha sonra yataya, oradan da aşağıya doğru gelmekte. Bugünün zirvesine bakalım. Dünün zirvesi 56.05, bugünün zirvesi de 56.05. Yani ikisinin zirvesi de aynı, fakat bugünün dip noktası dünkü dip noktamızın altında olduğu için sanki ya aşağıya gitmeye devam ediyor ya da yataya bağlamış gibi duruyor hissemiz. Destek aldığı bir yer var mı? Hemen bakalım. Destek aldığı bir yer var. O da neresi? Burası ve burası. Buradan birer destek almış. Şimdi bizim zemin noktamız 52.06, daha da doğrusu 51.68.
51.68 bizim zemin noktamız diyebilirsek eğer, o zaman pazartesi tekrar bu zemine değmeye çalışabilir. Bu zeminin altında günü kapatmadığı sürece bir sıkıntı yok. Kapatır mı? Kapatma ihtimali de zor gibi duruyor. Şuradaki noktaya bakmak istiyorum. Kaçmış? 44,58. 44,58 nereye geliyor? Buraya geliyor. Yani hissemizin bilançosu iyi. Zaten dip noktası burası. Dip noktasına buradan daha da fazla yaklaşması yazık olacak. Yani bu kadar ineceğini ben düşünmüyorum. 51.68'in altına düşme ihtimali zor gözüyle bakıyorum. Muhtemelen pazartesi de yeşil yakıp bir önceki günün zirvesini geçip yoluna devam edecektir diye düşünüyorum. Yolda takılabileceği ilk nokta neresi? Hemen onu da söyleyelim. Takılabileceği ilk nokta 65,16 seviyesi olacaktır. 65,16 ile geçecek olursa hissemizin gelmesi gereken seviye 74,22 olur. O seviyeye gelse bile daha yolun yarısını tamamlamış olmuyor. Evet. Marka hissemiz hakkında da söyleyebileceklerimiz şimdilik bundan ibaret. 74,22'yi geçecek olursa, daha doğrusu 65,16'ya gelince biz tekrar 3-4 gün sonra bu hisseyi değerlendirmiş olacağız. Bakalım o zaman ne göreceğiz hissede. Evet, halen bizi izliyor olup da kanalımıza abone olmamış olan arkadaşlar varsa onlar abone olsunlar. Videomuzu beğenen, fayda gören birileri var ise onlar da beğen butonuna tıklayabilir. Bunun haricinde Telegram hesabı olanlar da Telegram'da Borsa Treni grubuna gelebilirler diyelim. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.